2,9 milyon euroyu kabul ederse 2 yıllık sözleşme yapılacak Diego Costa ile. Ne düşünüyorsunuz bu şartlarla? Mehmet, seninle başlayayım.
Ya şöyle, oyuncu çok farklı şimdi, hani ne alaka diyecekler ama sayayım hani beğendiğim oyuncuları. Tuncay Şanlı'yı çok beğenirdim. Olcay Şahan keza öyle. Umut Bulut, ama bu oyuncuları hatırlayalım hep. Yani fizikleriyle oynayan oyuncular tekniğinden ziyade ve bir yerde kırıldı mı zincir.
Çok hızlı düşüş yaşıyor.
Örnek yani
Umut yaşamadı. Gerçi de Olcay ve Tuncay çok yaşadı. Çok hızlı yaşadı.
Umut da gol sayısında yaşadı. Umut daha da golcüydü aslında.
Evet.
Umut'a çok haksızlık edildi. Gol sayısı çok iyiydi Umut'un. Bayağı gol. Yani Lugano ile Volkan Demirel'in en bizi zorlayan forvet dediği oyuncu yani.
Aynen.
Umut bu anlamda saygıyı çok fazla hak ediyordu.
Evet.
Yani ama Olcay ile Tuncay mesela. Tuncay futbol nerede bıraktı ki ben çok beğenirim. Fenerbahçe performansı, büyük maç performansı, şampiyonlukları, milli takımda da çok önemliydi. Tuncay futbolu nerede bıraktı? Çoğumuz hatırlamayız. Olcay geçen sene Malatya'daydı. Hangi maçını hatırladık desek yok, hani şu neye geleceğim? Diego Costa da farklı, benim çok beğendiğim tarz bir oyuncu bu arada. Fiziksel gücü, o savaşçılığı ama sakatlık problemi yıllardır var. O devamlı biraz kaybetti. Artı üstüne devre arası sözleşmesi feshedildi diye biliyorum. Atletico Madrid'de bir 5-6 aydır da boşta.
Aynen öyle.
Süreç çok uzadı. Yani riskli bir transfer, onu söyleyelim. Şu Beşiktaş 2 milyon euroya getirebiliyorsa amen, hani ona lafım yok ama oyuncu bu kadar uzattığına göre bu süreci muhtemel.
3,5 milyon euro istiyor.
Tabii.
Ya bir de şöyle bir şey var. Bizim takımlarla anlaşma noktasına gelen oyuncular, mesela Diego Costa bunun bir örneği. Bir anda başka bir ülkeden bir teklif falan duyuyorlar. Benfica'ya gidiyordu en son biliyorsun. Nedense bir türlü gidemiyor yani.
Ha diyorsun ki orada başka bir şey var yani.
Ya tabii ki ya. Ya Diego Costa'ya Benfica 3,5 milyon euro falan vermez. Bak Diego Costa'ya Benfica'nın önereceği rakamı söyleyeyim mi sana? Maksimum. 1-1,5 milyon euro. Maksimum. Benfica öyle bir kulüp değil yani. Benfica tamam para verir oyuncuya ama her oyuncuya vermez. Bir kere daha çok zaten yetiştirmeye yönelik işte Porto'da, Benfica'da. Ne oldu? Gidiyordu. Geçen hafta uçağa binmişti. Lizbon'a doğru yollanmıştı. Bunların tamamı yöneticileri paniğe sevk etmek,
Menajer oyunları.
blöf. Blöf ya. Blöf yapıyor. Yani pokerdeki blöf.
Tabii klasik bu. Yani aslında sadece yabancı transferlerde değil.
Ya
Birçok transferde deneniyor bu tarz durumlar.
vallahi 3,5 çarpı 2 7 milyon euroya Diego Costa Avrupa'da kulüp bulamaz. Çok net söylüyorum.
Ya Falcao en önemli örnek olmalı. İşte 3 sene 80
Doğru söylüyorsun.
Bulamaz.
ya Falcao 86 doğumluydu. 33 yaşında 3 yıllık kontratla geldi. Diego Costa 88 doğumlu, 33 yaşında benzer kontratla gelmesin.
Bence de.
Ama şu da var tabii, Sergen Hoca bir şekilde verim almasını bilir. Oyuncunun hani o size'lı forvet dediğimiz bizim ligde iş yapıyorlar. Yani bizim lige gelip de böyle iş yapamayan, ben Asamoah Gyan dışında forvet bilmiyorum zaten. Hani Asamoah Gyan da çok hani fiziğinden ziyade başka özellikler vardı, çabuk vardı vesaire ama işte Sörloth'u, Papiss Cisse de ilk Alanya geldiği dönem öyle. Yani Sörloth, Vedat Muriç hep hafızamızda. İşte eskiye gidersek Elmander. Bu tarz Babacar yine geçen sezon genelinde Alanyaspor. Diego Costa da bu anlamda hani Türkiye Ligi'nde başarılı olur. Ama çok fazla soru işareti var Melike. Birincisi dediğim gibi sakatlık problemi, 2 yaş, 3 uzun süredir oynamaması, 4 maliyet.
Bakalım <laughs> Benfica'ya ne zaman imza atacak?
Maliyet sıkıntı yaratabilir.
Ben çok merak ediyorum yani. Nedense tam böyle Beşiktaş'a gelecek diyor. Ha hayır bir dakika oradan teklif geldi oluyor. Şimdi Alex Teixeira da benzer durum. Hani Alex Teixeira biraz daha gerçekçi duruyor. Yani en azından ailesiyle oraya gitmesi vesaire. Hani rol değil de ben Diego Costa'da bu işin tamamen senaryo olduğunu düşünüyorum. Diego Costa'ya da 3,5 milyon eurodan 2 yıllık kontratı kimse vermez Avrupa'da. Ha belki işte ne bileyim Arap Yarımadası'nda bir karşılığı olabilir bu rakamların ama Avrupa'da ben Diego Costa'ya bu fiyatları verecek adam tanımıyorum. Verecek kulüp tanımıyorum.
Yani bunu niye söylüyoruz? Galatasaray, Beşiktaş Ghezzal için bir aydır kapışıyor. Ghezzal'a bu rakamlar verilmedi neredeyse.
Evet.
Yani Ghezzal'a verilmeyen rakam Costa'ya da verilmemeli mantıken.
Yani tamam belki geldiğinde verim alıp almayacağın da bu arada soru işareti yani. Atletico Madrid'le yıllarca oynamış bir oyuncu bu oyuncu.
Evet.
Bir anda çat diye sözleşmesi feshediliyor mesela. Sebep ne? Yani bununla ilgili sağlık taraması çok detaylı yapılması lazım. Efendim problemi neyse iyi araştırmak lazım. Yoksa oyuncunun kalitesiyle ilgili bizim zaten söyleyecek bir şey yok. Sağlamsa 2 sene top rahat rahat oynar Türkiye'de. Yani fit haliyle Diego Costa 2 sene Türkiye Ligi'ni sallar zaten.
Hı hı.
Ama durup dururken bu Atletico Madrid ne oldu da bu adamla yollarını ayırdı Ocak ayında. Ve sezon devam ederken.
Ya da şunu söyleyelim Volkan.
Peki sizin bu düşündüklerinizi kulüp, yani Beşiktaş kulübü düşünmüyor mu?
Tabii ki düşünüyor.
Bunları muhakemesini yapmıyor mudur?
Tabii ki düşünüyor.
Volkan bunu söyleyince aklıma Van Persie geldi. Manchester United'da Hollanda milli takım bir oyuncuyu neden pat diye ideal?
B takıma gönderir.
Anında ikisi de Hollanda milli takımdan ondan sonra.
Evet.
Çünkü Türkiye-Hollanda karşılaştı o periyotlarda hatırlıyorum.
Doğru.
Oğuzhan'ın golü vardı hatta hani 3-0'lık maç. Yani Van Persie bir anda bir sene önce Dünya Kupası'nda uçan kafa golü atmıştı.
Evet.
Bir sağlık problemleri yaşadık sonra Aziz Yıldırım onun zaten itirafında bulunmuştu. Ama tabii oyuncuyu bu kadar eleştirdik. Şu özelliğini söyleyelim. Bizim ligde Marco Aurelio, Mehmet Aurelio oldu. Bu oyuncu da Brezilyalıydı. <laughs> İspanyol oldu yani.
Tabii ki ya oyuncunun kalitesini zaten tartışmıyoruz.
İspanya milli takımı için. Oyuncu çok iyi oyuncu yoksa zamanında.
Ama şu andaki durumuyla ilgili çok ciddi soru işaretleri var. Şimdi benim aklıma direkt ne geliyor biliyor musun?
Ne geliyor?
Geçen yıl Aboubakar. Aynı benzer durum yani. Benzer durum. Sakatlık, işte çok <laughs> dikkatli bir kontrat yapıldı vesaire. Sercan'ın böyle bağlantılarını hatırlıyorum Aspor'la.
Aboubakar dediğin şöyle çok doğru Volkan. İlk konuşulan rakam 1,5 milyon euro değil de hep 2,5, 2 üzeri rakamlar konuşuyorduk.
Evet.
Çok çok düşük rakamlar imzaladılar.
Ama Finalde Aboubakar Beşiktaş'ı şampiyon yapan adam oldu. Finalde demeyelim de finale 10 maç kala diyelim. Beşiktaş'ı şampiyon yapan adamlardan biri oldu. Riske girersiniz. Sakatlık mesela Fenerbahçe'de Perotti için girdi.
1,5 milyon euroya girersin.
Yani sakatlık girer riskine girersin ama 3,5 çarpı 2 o risk değil, o başka bir şey o. Çok affedersiniz. Kerizlik oluyor yani. Ya sakatsa eğer, geri dönüşüyle ilgili ciddi soru işareti varsa 3,5 çarpı 2 neden vereyim yani?
Ben Beşiktaş'ın o rakamları vereceğini düşünmüyorum.
Mümkün değil. Ya inşallah vermezler.
Verilse hiç süreci uzatmaz, Ghezzal'a verirlerdi.
Sakın vermesinler yani.
Bir ay beklemezdik Ghezzal'ın Beşiktaş transferini.
Evet, o da çok aslında soru işareti.
O tavan ücret mantıken Ghezzal olur. Seni Ghezzal şampiyon yaptı çünkü.
Doğru.
Ama golcü de önemli.
Ya golcü de önemli de.
Ya iyi bir golcü almazsa eleştirilmez mi Beşiktaş?
Hayır.
Almalı. Var golcü yani birisi bulacaksın seni bir şekilde.
İzleyicilerimiz ne düşünüyor Diego Costa transferi için? Merak ediyorum aslında. Soran çok ama fikir beyan eden çok fazla yok. Hani kim gelmeli, işte şu oyuncu olur mu, bu oyuncu olur mu? Şimdi en yakın olan isim olduğu için soralım aslında. Diego Costa transferi bu şartlar altında işte 2,9 milyon euroyu kabul ederse 2 yıllık bir anlaşma imzalanacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Son sayfa etiketinde bizimle paylaşın. Biz de değerlendirelim hep birlikte deyip o kısmı size bırakıp bir ben kimim yapalım diyorum.
Yapalım.
Olur.
Evet, gecenin ilk ben kimimi gelsin o zaman. Sorumuz birazdan gelecekmiş. Soruyu hazırlıyorlar. Ben de sorumu hazırlayayım. Evet, hazırlıyorlar. Bu arada Sacha Boey'i de bekliyoruz diğer yandan.
Evet, orada da bir hareket oldu ama.
Evet, bir hareketlilik var. Uçağa inmişti. Her an çıkabilir. O yüzden ben kimimi de birazcık daha ilerleyen dakikalarda yapabiliriz. Ekranlarınıza canlı olarak getireceğiz. Hatta sanırım bir hareketlilik var. Orayı bekliyoruz. O yüzden birazdan gideceğiz ben kimime. Çünkü sizinle oyuncunun ilk görüntülerini canlı olarak paylaşmak istiyoruz. Ve havaalanından görüntüler canlı olarak bakın ekranlarınıza geldi, bir gösterdik size. Bekliyoruz. Ekibimiz orada. Galatasaray'ın yeni transferi Sacha Boey'i sizlere göstereceğiz. Çok mesaj geliyor onunla da ilgili, gelecek mi ekrana diye. Bakalım biz de sizlerle birlikte ilk görüntülerini burada canlı yayında seyredeceğiz Sacha Boey'nin.
İzleyicilere soru sordun ya Melike, forvet diye.
Evet.
Örnek verelim. Tamam, bir Boupendza bulamazsınız. O anormal bir denemeydi. Bir önceki sene. O Diouf buldu Hatayspor.
Evet.
Örnek veriyorum hani Beşiktaş özelinde. Şimdi hep biz Diego Costa'yı konuşuyoruz bir ayda mesela. Hani Diouf'un da kariyeri var bu arada. Stoke City, Hannover, Bundesliga'da da oynadı.
Tabii tabii. Premier Lig var.
Beşiktaş bulur forvet. Akpom yazılıyor mesela.
Bak Okan Bey demiş, Sporar Akpom ikilisini Diego Costa'ya tercih ederim.
Ben çok beğeniyorum.
Fikirlerde gelmeye başlamış.
Akpom'u ben PAOK Beşiktaş maçı hatta penaltı kaçırmıştı o maç.
Ya ben Diego Costa'yı hepsine tercih ederim. Ama sağlıklıysa.
Bildiğimiz Diego Costa'ysa.
Ha, bildiğimiz gibi oynayacaksa zaten hiç tartışmaya konuşmaya gerek yok yani.
Sörloth'a versek o parayı diyorlar.
Sörloth da tercih ederim.
Hüseyin Bey söylemiş bunu da.
Ben Akpom'dan kullandım oyumu.
Akpom yani
Akpom dedin.
PAOK maçlarını da beğenmiştim.
ben de beğenmiştim.
Arsenal altyapısı hani o şey var oyuncuda.
Ama şöyle diyenler de var. Mesela Varol Bey demiş ki Diego Costa'nın ismi Şampiyonlar Ligi'nde yeter yorumunu yapmış.
Falcao ile ilgili de böyle çok yorum yapılıyordu.
Evet.
Evet.